Merhaba dostlar, bu videoda Facebook Ads Library kullanarak ürün buluyor olacağız. Biliyorsunuz ki bir eğitim serisinin içindeyiz ve dördüncü videodayız sanırım. Gene bir ürün bulma videosu. Dropshipping'i dropshipping yapan aslında ürün bulma noktası. Bu noktaya iyi dikkat etmezseniz ne kadar güzel bir mağaza kurarsanız kurun, ne kadar iyi reklam veriyorsanız verin, mağazanız satmayacaktır. Ürün sizin için aslına bakarsanız önemli, hele hele tek ürün mağazası yapıyorsanız. Tekstil tarafında yine ürünün çok bir önemi yok. Bunun reklamlar tarafına göre değerlendirilmesi gerekiyor ama tek üründe data bize her zaman doğruyu söylüyor. Bu yüzden size bir stratejiyle Facebook Ads Library'den nasıl ürün bulacağınızı göstereceğim. Ben de daha öncesinde Facebook Ads Library'e girmedim. Daha doğrusu girdim ama videodan önce bir hazırlık yapmadım. Sizinle birlikte spontane bir şekilde ürünü bulmaya çalışacağım. Bulurum bulamam bunu bilmiyorum ama bu aslına bakarsanız ürünün gerçekten buradan bulunduğunu size bir kanıtı. Dilerseniz bilgisayar tarafına geçeyim ve ürün araştırmaya başlayalım. Çok özür dileyerek böyle biraz geri yaslanıp birlikte uzun süre ürün arayacağız belki. Şimdi öncelikle konumumuzu Türkiye'den uzaklaştırıyoruz. Türkiye'den bu konumumuzu Amerika Birleşik Devletleri yapacağım ki olası trend olan ürünleri bulabilelim. Reklam kategorisini tüm reklam verenler yapıyor olacağız. Anahtar kelimeye de free shipping artı %50 off yazıyor olacağız. %50'yi arkadaşlar Avrupa'da yüzde sonda kullanıldığı için bu şekilde yazmanızı tavsiye ederim. Diğer türlü Türklerin reklamlarıyla karşılaşıyor olma olasılığınız daha yüksek. Şimdi bizim öncelikle biraz filtreler kullanmamız gerekiyor ve bu filtreleri birlikte mantık süzgecinden geçirelim. Tüm dillerdeki filtreler işimize yarar. Bu noktada tüm reklam verenler bizim işimize yarayacaktır. Tüm platformları istemiyoruz. Bizim Facebook ve Instagram reklamlarına ihtiyacımız var. Facebook'ta Türkiye'de çok kullanılmasa bile Avrupa tarafında çok fazla kullanılan ve satış potansiyeli daha yüksek olan bir nokta. Bunu unutmayın. Tüm medya türlerinden biz bir tek ürün mağazası yapmak istiyoruz. Şu an için bir giyim mağazası yapmayacağım. Sizinle birlikte bir tek ürün mağazasının reklamlarını yönetiyor olacağım. Bu yüzden videolardan devam edeceğim. Eğer tekstil tarafı olsaydı bunu görseller yapacaktım. Çünkü halihazırda Amerika'daki reklamlara bakıyorum ve biliyorsunuz ki reklamların maliyetleri Amerika'da çok yüksek. Bu noktada kıyafet sektörü için görsellerle reklama çıkmayan insanların dönüşüm oranları biraz daha fazla olabilir ama reklamları pahalı olacağı için bu noktada bu insanlar rekabet edemeyecektir. Bu yüzden görseller aslına bakarsanız tekstil ürünleri anlamına geliyor. Bu yüzden videolardan tek ürünleri bulacağız. Aktif reklamlar istiyoruz. Buradaki amacımız şu arkadaşlar. Yakın dönemde yeni açılmamış, halihazırda açılışı bir aya geçmiş ürünleri bulup bu ürünlerin satıyor olma potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Yani ne demek istiyoruz? Halihazırda 2 aydır devam eden bir reklam kapanmıyorsa bu reklam karlı bir reklamdır. Çünkü diğer türlü reklam veren kapatırdı reklamı. Bu yüzden aktif reklamlardan bir aylık süreden daha önceki reklamları açıp Buradan ürünlere bakıyor olacağız. Burada beğendiğimiz ürünler olursa ve reklamları uzun süredir açıksa, reklam setleri çok fazlaysa bu noktada ölçeklemede olduğunu anlayıp bunu Türkiye'ye uyarlayabiliriz ve bunları da Dropship.io'dan kontrol ediyor olacağız. O yüzden aktif reklamlardan 2024 tarihine geldim ve burada 2024 tarihinden 1 Haziran'la 1 Temmuz arasındaki reklamlara bakıyor olacağım. 4 filtreyi de uyguladıktan sonra buradan sırasıyla izliyor olacağız. Bu da bir giyim mağazası. Geçtim. Herhangi bir şey görmedim. Bir dropshipping ürünü arıyoruz.
This is the pop-up indoor chipping net from 27holegolf.com. The entire setup is conveniently small. It's super easy to set up. It's easy to transport.
Şöyle bir ürünümüz varmış. Ben bu üründe potansiyel gördüm açıkçası. O yüzden bir bakıyor olacağım. Özet detayına tıkla dediğimde reklamların aktif ve 1 Temmuz'dan beri yayında olduğunu gördüm. Aynı şekilde burada 7 farklı set var. Bu da ürünün satıyor olma potansiyelini bana gösteriyor açıkçası. Hemencik şimdi alışveriş yap deyip ürünün 69 dolarlardan satıldığını, yani bunun da 2000 lira küsürlerde olduğunu varsayabiliriz Türkiye için. Bu noktada ürün satıyor mu satmıyor mu hemencik buna bakacağım. Bundan sonra Türkiye'ye uyarlanabilir mi diye bunu düşünüyor olacağım. Birden fazla ürün mağazası varmış. Bu yüzden ürüne tekrardan girip ürün satıyor mu diye bakacağım. Product Search attım. Evet, ürünün halihazırda bir satış datası var. Scale ediliyor. Gördüğünüz gibi direkt ilk üründen satış yapan bir ürün gördük. Çünkü halihazırda aktif reklamlarda bir aydan uzun bir süre, 15 günden daha öncesinde açık olan reklamlara bakıyoruz ve setler bu kadar fazlaysa bu ürünleri satmama olasılığı aslına bakarsanız yok. Bu noktada sadece Türkiye için mantıklı mı değil mi? Bu noktayı kontrol ediyor olmanız gerekiyor. Son 30 günde 20 bin dolarlık satış yapmış. 20 bin dolar çarpı 30, 600 bin TL'lik bir satışı var. Bu ürünün son 30 günde, yani potansiyel olarak bir winner ürüne sahibiz. Ve ben bu ürünü daha öncesinde Türkiye'de görmedim. Büyük bir ihtimal bu ürüne giriyor olacağız. Hem de yaz aylarındayız. Mağazasını çok hızlı bir şekilde kuruyor. Reklamlarını çok hızlı bir şekilde ölçekliyor olacağız. Burada ölçekleyebileceğim aklımda güzel reklam hedef kitleleri de oluştu.
Video biraz kısa oldu ama çok hızlı bir şekilde bir ürün bulabildim. Dilerseniz biraz daha bakayım, bir ürün daha bulayım. Bu arada bir bilgilendirme geçiyor olacağım. Instagram'dan bir seriye başladım. Bu seri sıfırdan 1 milyon TL profit elde edeceğim bir seri olacak ve Instagram'dan her gün kasama ne kadar para girdiğini, ne kadar çıktığını, ne harcadığımızı, Shopify mağazalarına ne sattığını ve sıfırdan bir SMM'in nasıl yapıldığını gösterdiğim bir seri halinde. Sen de gidip o seriyi izleyebilirsin. O seriye katkıda bulunabilirsin. Yukarıda Instagram'ım var. İsmail _U_K. Bu Instagram aracılığıyla bu seriyi izleyebilirsiniz. Seri boyunca da her hafta çekiliş yapıyor olacağım. Serideki hafta boyunca videolardan herhangi birini beğenen bir kişiye para çekilişi veriyor olacağız. Ve bunun için de bizi takip ediyor olması lazım Instagram'dan. Bu yüzden sen de takip edip videoları beğenebilirsin. Bunun ziyadesinde aslında videoyu şu yüzden durdurdum. Biliyorsunuz ki 1 milyon TL yapan bir mağazam vardı ve bu mağazadan sonra danışmanlık ücretimi 16.500 liradan 12.500 liraya çekmiştim. Ve bunun ziyadesinde ek bir kampanya daha yaptım danışmanlığıma. Ve bunu da YouTube üzerinden daha önce sanırım bildirmedim. Bu yüzden bunu durdurdum ve bildirmek istiyorum. Danışmanlığımı arkadaşlar yarı fiyatını verip başlayıp daha sonrasında da kar elde edip diğer fiyatını ödeyebiliyorsunuz. Yani 6250 lira verip danışmanlığıma başlayıp daha sonrasında da 5000 lira üzerinde para kazandığınız zaman 6250 lirayı tekrardan ödeyip danışmanlığı %20 kar ortaklığıyla devam ettirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki danışmanlığımda size bir eğitim paneli açıyorum. Bu eğitim panelini izleyip bir mağaza kuruyorsunuz. Bu süreçte bir grup içerisinde oluyorsunuz. Ben ve ekip arkadaşlarım sorularınızı cevaplıyor. Daha sonrasında da mağazanızı kurduktan sonra reklamlarınızı bizzat ben yönetiyorum ve size reklamları nasıl yönettiğimi analizleyerek anlatıyor oluyorum. Dilerseniz bu danışmanlık hizmetine de katılabilirsiniz. Bunun için aşağıya gidip https://np-medya.com web sitesine gidip kampanya koduyla danışmanlık ödemesini yapabilir. Aşağıdaki link aracılığıyla Discord'uma gelip bana DM atabilirsiniz veya Instagram üzerinden de DM atabilirsiniz. Bu kampanyadan da haberiniz olmasını istediğim için bunu da bilgilendirmek istedim. Dilerseniz bir ürün daha bulmaya çalışayım. Birlikte bir ürün daha bulalım ve videoyu bitirelim. Burada hemencik aşağılara geldiğimde
Ever had that problem where you step out for a moment, but your bulk
Sabi ni Ma'am Alice Lorenzo.
bu ürünleri çok beğenmedim arkadaşlar.
Ayan, hello po kay Ma'am Mary Rose.
Are you looking for an extraordinary cleaning experience? It's time to say goodbye to your old cloths. Get a sparkling clean with just one swipe, without the need for cleaning materials and water. Magic Wipe, absorbing nearly a liter of water.
This pen is magic. It instantly erases scratches. Look, no cut, no Photoshop. We let the liquid
Çok fazla şu ürünün.
I'm not Muslim. Can I wear these? Our wudu nail rings were initially designed for Muslim women who can't pray with nails for religious reasons. But actually, these nail rings are perfect for all women who can't wear regular nails or want to.
Evet, potansiyel gördüm. Yani düşünüyorum potansiyel olduğunu. Özet detaylarının görüntülenme 1-2 reklamı var. Yaklaşık 1 Temmuz'dan beri açıklarmış. Reklam detaylarını gör deyip buradan bir buy now diyeceğim. Satıyor mu satmıyor mu diye merak ettim. Sadece tırnak için mi bir mağaza? Evet. Fiyat olarak biraz pahalıdan satıyor. Hemen bunu alıp Sales Tracker'dan store'lardan trackleyelim. Bakalım bu store ne kadar satış yapmış. Untrackable bir store'a denk geldik. O yüzden hemencecik devam ediyoruz yeni ürünler bakmaya. Birden fazla görselli bir çocuk giyim mağazası bu noktada önüme çıktı. Potansiyel olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hatta büyük bir ihtimalle de satmıştır ama bunun bir Shopify mağazası olmadığını düşünüyorum. Evet, büyük bir ihtimalle bir Shopify mağazası değil. Evet, çünkü bir Shopify mağazasının kodsal dizaynında bunu bu şekilde yapamazsınız arkadaşlar. Tekrardan devam ediyorum. Bu ürünü zaten halihazırda çok fazla Türkiye'ye denendiği için direkt bakmadan geçiyorum. Yapıldı Türkiye'ye. Ben sanırım ürünümü buldum ama biraz daha bakınca belki daha güzel bir ürün buluruz. Bu çiçekler de Türkiye'ye çok fazla yapıldı.
He's just a man, Lorelai.
Ürünümüz bu arkadaşlar. Find on AliExpress diyorum. Hemencecik AliExpress'ten fiyatlandırmasına bakacağım. Ne kadara mal oluyormuş Türkiye tarafına. 1260 liralara Türkiye tarafına mal oluyor. Ben bunu ajans aracılığıyla 1000 liralara ayarlayabiliyor olurum. Fiyat listesini alırım. Mağazasını kurarım ve bunu 2000 liralara deneyebilirim Türkiye'lere ki bu benim için daha iyi olur. Scale noktasına geçtiğim zaman daha fazla profit yazabiliyor olurum. Ürünün maliyeti ne kadar yüksekse satış fiyatınız da bir hayli o kadar yüksek oluyor ve aldığınız kar noktası sizin için fazla oluyor. Bu yüzden bu ürünü deniyor olacağım büyük bir ihtimalle. Mağazayı yapım aşamasında eğer gene videodan sonra biraz ürün bakıyor olurum. Başka beğendiğim bir ürün olmazsa bu ürüne giriyor olacağız. Şimdilik ürün bulma videosundan bu kadarlık. Her zamanki gibi kapanış sözümüzü verip öyle çıkalım. Bu sözü bir Bosch servisinde görmüştüm. Bosch'un kurucusunun söylediği bir sözmüş. Enteresan gelmişti. O yüzden sizinle de paylaşayım. İnsan kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. NP Medya'dan bugünlük bu kadar.